Çamurun içindeki kilin hikayesini bilir misiniz? Sessiz sakin çalıların arasında çamurun içinde yaşayan bir kil varmış. Gün boyu duyabildiği tek ses olan kuş cıvıltılarını dinler, halinden memnun yaşayıp gidermiş. Bir gün o sessiz sakin yerde alışık olmadığı sesler duymuş. Gittikçe yakınlaşan ayak sesleri ve bazı konuşmalar. Çalıların arasından heybetli bir adam çıkmış ve kili çamurun içinden almış. Kil adama feryat ederek bağırmış. Bırak beni, beni yerimden yurdumdan etme, vatanımdan koparma. Adam kile bakmış, hiçbir şey söylememiş, alıp götürmüş. Sonra kili bir tezgaha koymuş. Kili dövmeye başlamış. Yoğurdukça kilin de feryatları artıyor, avazı çıktığı kadar nida ediyormuş. Canımı acıtıyorsun, ne olursun bırak beni, benden ne istiyorsun, neden beni dövüyorsun? Adam hiçbir şey söylemeden fırıldak gibi dönen diğer bir tezgaha koyarak çevirmeye başlamış. Adam hızla savrulan kile parmaklarını değdirdikçe kil şekilden şekile giriyormuş. Kil yalvarmanın dozunu arttırmış. Ne olur dur artık yeter, içim dışıma çıktı. Adam tezgahı durdurmuş. Kile bakmış, hiçbir şey söylemeden onu bin derecelik ateşte yanan fırına koymuş. Kil artık yalvarmayı bırakmış. İsyan etmeye başlamış. Bunu bana neden yapıyorsun? Cevap versene. Ben sana ne yaptım? Neden ben? Adam fırını durdurmuş. Kile bakmış. Kil herhalde nihayet insafa geldi, beni bırakacak, işkencelerine son verecek derken adam kilin üstüne ilaç dökmüş. Elindeki bir fırçayla da değişik boyalar sürmüş. Kil, şimdi de beni rezil etmeye mi karar verdin? Senden nefret etmemi mi istiyorsun? Ne istiyorsun benden diye bağırmış. Adam bu sefer kaşlarını çatmış. Kili bu sefer iki bin derecelik yüksek ateşteki fırına koymuş. Kili fırından çıkardığında kil artık isyanın son raddesine gelmiş. Ağlayarak ne istedin benden bunca zamandır? Yerimden yurdumdan kopardın. Beni dövdün, evirdin, çevirdin, halden hale, acıdan acıya soktun. Sonra ateşlere attın, ne istedin benden? Adam kile bakmış, gülümsemiş. Kilin karşısına bir ayna koymuş. Kil gözlerine inanamamış. Aynada gördüğünün kendi olduğuna hayret etmiş. Öylesine güzelleşmiş ki o kahverengi şekilsiz çamur halinden eser kalmamış, rengarenk süslemeleriyle paha biçilmez bir çini vazoya dönüşmüş. Adam onu yurdundan kopararak aslında daha değer göreceği bir yere koymuş. Onu yoğurarak olgunlaştırmış, evirip çevirerek ona nice özellikler kazandırmış. Onu ateşlere atarak sağlamlaştırmış. Herhangi bir darbede kırılmaması, dağılmaması için güçlendirmiş. Sonra onu boyayarak güzelleştirmiş, süslendirmiş. Sonra onu ilaçlayarak, vernikleyerek kazandığı güzellikleri kaybetmesini önlemiş. Adam meğer nice zamandır kile iyilik yapıyormuş. Çini kendindeki güzelliği görünce bu sefer de ettiği isyanlardan ötürü pişmanlığıyla ağlamaya başlamış. Basit bir çamurdan olduğu kil günlerinden böyle güzelliklere kavuşmak için ödediği bedellerin ne kadar anlamlı olduğunu düşünmüş, af dilemiş adamdan. Sen benim ustamsın, keşke sana isyan etmeseydim, sabretseydim demiş. İşte kilin hikayesi aslında bizim hikayemiz. Bizim misalimiz de aynı böyle. Basit bir çamurdan yaratıldık. Kader bizi aldı, rahatımızı bozdu, İmtihanlarda yoğurdu. Bazen yediğimiz darbelerle bizi dövdü. Ama bu acılar bizi olgunlaştırdı. Rabbimiz bizi evirdi çevirdi. Bazen savrulduk, şekilden şekile girdiğimiz sıkıntılar yaşadık. Ama hepsi bize tecrübeler kattı. Bu yaşadığımız acılar bizi geliştirdi. Bizi terbiye etti. Rabbimiz bazen bizi musibetlerin ateşine attı. Ama aslında bu atıldığımız ateşler bizi sağlamlaştırdı. Mertebemizi yükseltti. Bizi değerli hale getiren hep bunlar oldu. Fakat maalesef biz bunları göremeyerek dualarımızı terk edip itiraz etmeye, hatta isyan etmeye başladık. Bizi terbiye edenin bize kötülük ettiğini sanıp düşmanca hareket ettik, sabredemedik. Kadere itiraz ettik. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyemedik. Bir musibete uğradığımızda Allah'tan geldik, yine nasıl olsa ona döneceğiz diyemedik. Halbuki Allah Bakara suresinde bize bunu ders verip sonra da sabredenleri müjdele demişti. Sabretseydik kazanacaktık. Hatta konuyla alakalı müthiş bir hadis var. Her andığımda bana şevk veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Dünyada en fazla sıkıntı ve ızdıraba uğramış olan mümini Allah cennetine daldırıp çıkartır. Ve sonra ona sorar. Siz dünyadayken bir sıkıntı yaşadınız mı? Der ki vallahi yaşamadık. Yani mükafat öyle büyük ki çektikleri gözlerinde hiç oluyor. Düşünün, size bir teklif sunuyoruz. Diyoruz ki biz çok zengin bir aşiretiz. Sen de bunu biliyorsun. Aşiretteki herkes sana bir tokat vuracak, birer kere üstüne de tükürecek. Kabul eder misin? Hiç kimse kabul etmez. Ama karşılığında sana on milyar dolar para ve istediğin yerde üç tane villa, dünyanın istediğin yerinde. Ne kadar pahalı olursa olsun istediğin üç tane de arabayı sana alacağız desek. Ne dersin, kabul eder misin? Kim etmez ki? Şimdi düşün, dayağını yedin, sonra iyileştin. Villanda keyif ederken sana sorsak pişman mısın değil misin desek ne dersin? Yine olsa yine o dayağı yerim dersin değil mi? İşte dünyada ne kadar sıkıntı çekersen çek, eğer sabredersen ahirette mükafatını ebedi bir hayatta alacaksın. Sonsuz saadet diyarında edeceğin rahat ve lezzet bu dünyadaki say ve çalışmalarına bağlı. Elbette bir bedel ödemek gerekiyor, bir mücadele vermek gerekiyor. Üstad Bediüzzaman'ın da dediği gibi cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Zahmet olmadan rahmet olmuyor. Bazen şer bildiklerimizde hayır olabiliyor. O yüzden imtihanlarınıza düşman olmayın. İmtihanlarınızı göndereni şikayet edercesine konuşmayın. Sabredin ve unutmayın. Sabretmek hareketsiz beklemek demek değildir. Sabır en etkili bir mücadele şeklidir.
Ve o mücadeleyle insan olgunlaşır. Atmaca kuşunu bilmem bilir misiniz? Dünyanın en hızlı hayvanlarından biridir. Çok yükseklere uçarak yüksek irtifada avını arar. Bulduğu anda birden serbest dalışa geçer. Hızla kanat çırparak saatte üç yüz kilometre hıza yaklaşır. Ağaçların arasından ani ve hızlı manevralarda o kadar çeviktir ki ondan kaçmak imkansız derecesinde zordur. İşte o atmaca kuşu serçeye musallat olunca serçenin de kaçmak için çok ani manevralar yapması gerekir. Serçe kuşunu geliştiren şey de aslında atmacanın ona musallat olmasıdır. Aslında en büyük düşmanı onu geliştiren en büyük etkendir. Atmacanın bu özelliğine bakıp da nasıl ders almaz insan? Senin de dertlerin birer atmaca gibi sana musallat olmuş. Keder sana pençesini geçirmek için pusuda bekliyor. Hayatın bize getirdiği imtihanlara düşman olmanın ne faydası var? Sürekli dövünmenin ne faydası var? Bir imtihana uğradığında eğer sürekli isyan eder, sürekli öfkeyle şikayet edersen hiçbir şey kazanmadığın gibi çok şey kaybedersin. Ama şöyle bir silkinip de şunu fark edersen kazanmaya başlarsın. Buranın adı dünya, cennet değil. Hiçbir şey sürekli yolunda gitmeyecek. Bazen inişler, bazen çıkışlar olacak. Bazen sırf sen manevrayı öğren diye hayat seni yoracak. Problemler üstüne gelecek. Ama bir süre sonra bakacaksın ki o dertler geçip gitmişler. Her geceyi sabaha çeviren, her kışı bahara çeviren Allah seni de o dertlerin karanlığında, o sıkıntıların soğuğunda bırakmamış, bırakmaz. Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında, Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti Musa'yı denizle düşman arasında bırakmadı. Seni de çaresiz bırakmaz. Yeter ki sen İbrahim olmayı bil, Yunus olmayı bil, Yusuf olmayı bil ve sabret. İşleri zora çeviren de Allah, zordan çeviren de. Sen umudunu yitirme. Güzel şeyler olmadan önce işler bazen ters gider. Sabret ve unutma. Hiç kimse kendisi için gizlenen müjde ve mutluluğu bilemez. Umudunu kaybetme. Şeytan sana Rabbin senden vazgeçti, Rabbin seni bıraktı, Rabbin seni terk etti dediğinde ona şu ayeti hatırlat. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da. Her gün seni sabaha çıkaran Rabbine hamd et ki o senden vazgeçseydi can da onun elinde, ateş de onun elinde. Vazgeçseydi atardı ama seviyor ki vazgeçmiyor, şans veriyor. Her gün sana yeni bir şanstır. Ne olur bu şansı boşa harcama. Vakit dolmadan, son şansı ıskalamadan sakın ha o treni kaçırma. Haydi, seccade seni bekliyor. Allah'a emanet ol.